Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Who İs oynuyoruz. Çok hızlı bir giriş oldu sanki. Her neyse böyle olsun bu videoda.
Aynen.
<laughs> Sizlerle beraber Kim Yalan Söylüyor oyununu oynayacağız. Gerçekten eğlenceli bir oyundu, ben bir göz attım. Yani kısacası seçim yap oyunu oynayacağız. Her neyse hadi gelin Kim Yalan Söylüyor oyununa geçelim. Giriş aşırı rezalet oldu ama idare edin. Evet, hemen ilk bölümümüzde başlıyoruz. Hangi kadın adamın eşi diye söylüyor. Hemen burada bir pasaport gösteriyor bize ve bu kadın olduğu gösteriyor. Hemen A diyerekten geçelim. Kim hamile değil? Hemen basalım. Şu anda galiba bize oyunu öğretiyor. Kim sahtekar? Hangisi sahtekar? Bakalım. Suyu alacağız galiba şöyle. O, o ne lan öyle?
Güneşi görmek ister misin?
Kötü adam kim? Hmm. Galiba bunu bak kesin. Bu da uçağımı kaçıracağım. Bu. Ay şerefsiz. C dört taşıyor çantasında. Bunu kim yaptı? O bir katil, ben bir masumum. Bu ne? Ne yapacağız? Ne anlatıyorsun oğlum? Kara kedi nerede? Burada. Bu değil mi? Burada bir tane kedi var. Burada kedi medi yok. Aa bu mu? Yok. Budur lan. Bu da değil. Allah Allah, hangisi kara kedi? Bu mu? Bu. Bu da değil. Aa burada şerefsiz. <laughs> Kim kimi aldatıyor? Tüm akşam neredeydin? İşteydim. İki tane şarap var. Bence kesin ha. Vay şerefsiz, kesin ha. Bak nasıl hemen buldum ya. Kurt adam hangisi? Ben nereden bileyim oğlum, zenci.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Ya ırkçılık yapmıyoruz lütfen. Aa. Aa. Kim gerçek prenses değil? Balığa yetişmeliyim. Prens beni seçecek. Bence bu. Dur bakacağım. Aa, saati ilerletebiliyoruz. Aa bak bu şey çıktı. beş gizli nesneyi bul. Ee, bir tane burada var. Bir. Oğlum benim gözüm görmüyor. Bir saniye. Benim görmem lazım. Aa bak burada bir şeyler var. Aa bak burada da pizza varmış. Başka ne var? Burada şeker var. Burada bu var. Bir tane tek dana eti kaldı. Dana eti ne lan? Aa buradaymış. Aa adam kafasına dana eti koymuş ya. Onun gerçek sevgilisi kim? Evlen benimle. Sana aşığım. Aa kurbağa. Aa ne alaka anasını satayım ya. Ha bu kurbağa mı? Evet gerçekten kurbağaymış. Ne alakaysa. Köpeğin sahibi kim? Gel küçük küçük. Gel küçük küçük ne lan? Benim köpeğim. He top. Topu ne yapacağız? Birine mi vereceğiz? Ha rastgele birine verdim. Ha gitti lan tamam. Kim kimi aldatıyor? Seni çok seviyorum.
Hayatımın kadınısın.
Erkek aldatmaz ya. Erkek biraz masum bir tipe benziyor. Baksana şu tipe. Aa. Kendime aşırı fazla kaptırdım ben. Şimdi bayrak buraya. Ee, futbol... Oğlum bir dakika lan. Şöyle yapsan, şöyle yapsan, şöyle yapsan, şöyle. Ay dur.
Şöyle yapsan, şöyle yapsan, şöyle yapsan. Ben yanlışlıkla galiba Joker kullandım. Kim zengin? Bak bunu seslendirmek lazım.
En yeni model cep telefonu bende.
Bitcoin benden sorulur. Bence bu adam. O adam Ferrari'si var lan. <laughs> Bak ben hemen çocuklarını bulayım sana. Ee, şimdi bu sarı, bu da sarı. Turuncu olma ihtimali var. C. Ha bak C, C dedim hemen doğru. Yok C doğru değilmiş. Rastgele salladım ben. Aa burada bir saç var. Burada bir. Tam bu ne? Şimdi gözde ise siyah. Siyahsa siyahtır. Onun dışında C oğlum C ya. Doğru cevap C. Şeker nerede ama? Ha vurdum buldum. Tavuk sandviçimi kim yedi?
Bana hiç öyle bakma.
Tabii ki ben yemedim.
Oğlum vegansa tavuk sandviçini o yememiştir. Sonra burada ne var? Burada bir yağmur var. C'dir kesin. Şerefsizce. Gerçek aşkı kim?
İçlerinden birisi beni seviyor ama bilmiyorum.
Bak bu duruşta bence kesin C. Bu. Size garanti veriyorum bak bu. Bak bu adam değilse bırakıyorum oyunu oynamayı. Abi önyargılı olmayın diyorum ben size kaç defa ya. Bir önyargılı olmayın ya. Bir durun ya. Bir gün siyahı destekliyorsunuz, bir gün beyaz destekliyorsunuz. Bir durun ya. Allah Allah.
Hepimiz aynıyız.
Gizli ne seva ben şimdi nereden buluyorum? Gözüm görmüyor ki ya. Burada sucuklar mucuklar var. Ne şimdi bize ne lazım? Rastgele dokunsun. Aa burada bir tane tavuk buldum lan. Gözüm görmüyor. Ne yapalım Allah Allah. Yarışı kim kazanacak? Daha hızlı. Kazanmam gerek. Bu adamın nesi var? Bu ne? Bağcıkları açık. Bence A kazanacak. Casus kim? Üstlerini arayalım oğlum. Niye aramayalım? Ay şerefsiz casus. Kuş nerede? Oğlum, akvaryumda kuş ne arar? Gözünü seveyim. Oğlum o kuş mu?
Ben bir şey yapmadım.
Bu çok acımasızca.
Nasıl ölüş lan öyle? Bir dakika bir dakika bir dakika. Vay be. Oğlum bak şimdi burada bu var. Burada bu var. Bunlar ne? Tamam ben her şeyi... Ben harbiden şimdi çıldıracağım ya. Abicim nerede delil var? Nerede? Bu ne oğlum? Burada delil mi olur? Gözünü seveyim. Bu ne? B. İçlerinden hangisi uzaylı olabilir?
Abi haydi ablacım ilerle.
Bu uzaylı. Bu kesinlikle uzaylı değil. Ben bunu biliyorum.
Bu ne oğlum? beş gizli nesneyi bul. Ah yine sıçtık. Şurada şey var. Ee, burada bu var. Burada yokmuş. Burada var. Burada var. Burada şey var. Papağan var. Ee, burada o varmış. Başka başka başka. başka. Abi şu, şöyle yaparsam ben bence hiçbir problem çıkmayacaktır. Devam et. Kolaydı. Kocası kim olmalı?
Evlen benimle. Seni seviyorum. Burada...
Bir aranıyor var. Bu değil. Bununla bu turuncu olabilir. Bu bu bununla bu olmuyor mu? Olmuyor. Aa bununla bu. A. O zaman C mi? Evet C'ymiş. Kim hile yapıyor?
Bunun cevabı ne ki?
Bu sorular çok zor.
Hile yapanı nasıl bulacağız? Aa bak burada hemen rastgele bir şey serledim. Bak burada bir şey var. Rastgele bastım ki kazandım lan. <laughs> Nesneleri iki kategori olarak yerleştir. Şimdi brother. Şu şuraya. Şu şuraya. Şu şuraya. Şu şuraya. Şu şuraya. Bunlara tatlı diyerekten geçer diye düşünüyorum. Patlamıştır da tatlıdır lan. Yok tatlı <laughs> değilmiş. Kim süper güçlü?
Ah çok ağır. Sadece yedi yüz yirmi dört kez daha.
Bu daha güçlüdür. O an yüz bin kilo taşıyor lan herif. Şimdi bu adamın karısı kim diyor. Şimdi telefondan bakalım. Annem aşkım, aşkımı arayalım. Aa bundan çalıyor hemen bak. Lamba nerede diyor. Şimdi lambayı hemen bulalım. Bak lamba hemen. Bu kadar mıydı lan? Hangisi zombi değil diyor. Bunun kafası var. Aa bu zombi değil. Öğretmeni kim kandırmaya çalışıyor? Ay şerefsiz. Hangi cüce bir hain diyor. Oha lan bunda hainlik var. Kim hasta?
Sırtım. Oy oy dizlerim.
Hemen bakalım. Bunun akciğer sorunusu var hemen. Oha bunun akciğer ölmüş lan. Tamam hangisi aç gözlü diyor. Şimdi bak paranı... Aha parayı çıkartabiliyorsak süper. Evet evet çok güzel. Işığımız da gitti. Süpersin. Bakıyoruz. Evet gerçekten de gitmiş ışık. Lanet olsun. Abi şimdi bak e, buradan bunu alıyoruz. Buradan buna getiriyoruz. Buradan ha, bu da para istemiyor. O zaman B. Evet doğru bulmuş. Hangisi bir çift? Şimdi bak bu kırmızılar. Yok bu da o şapkası da buna benziyor. Şimdi mavi mavi. Şimdi bu bununla bir çifttir. Bu da bununla çifttir. Bu da bununla çifttir. Olmuyor mu? Olmuyormuş. Tamam bu ikisidir. Bu da budur. Bu da budur. Olmuyor mu yine? Yine olmuyor. Bununla budur. Bununla da budur. Yine mi olmuyor? Yine olmuyor. O zaman bununla budur. Bununla budur. Yok abi tersini bulduk. Tamam A bulduk bulduk. Sen kuyruğun var lan. Ne yüzü insan lan. Şunun tırnakları var. Şuna baksana. Tipe bak. Hangisi masum?
Vergilerimi düzenli ödüyorum. Korsan film bile izlemem.
Öf. B.
Sen kralsın. Evet, bu son bölümümüz olsun, hemen aklımda hiçbir şey yapmadan. Hangi süper kahraman? Cevap bu bu. Bu ses çıkartmana göre bu. Uçabiliyor musun sen? Uç bakayım. Uç. Uçamıyormuş bu. Bunu uçur. Bunu uçur. Aa, bunu atla. Evet, videomuz bu kadardı. Biraz biraz sıkıcı olmuş olabilir. Ama donuyorum ben. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Let's go.
Oo, gözüm yanıyor.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.